Şu anda yeryüzünde iki milyar alem İslam var. iki milyar. iki milyar. Neredesin? Halbuki bir sene, bir aylık yolda dahi olsa Müslüman geliyor denildiği zaman kafirler zangır zangır titrerdi. Ama şimdi Hasan ile Hans arasında fark yok. Sokaklara çıkın bakın. Sokakta yürüyen Meryem ile Maria arasında fark var mı? Çıkın şu sokağa, İstanbul'un sokağına, İstanbul'un sokağıyla Vatikan'ın sokağında fark var mı? Başınızı kaldırın, tabelalara bakın. O okuduğunuz tabelaları anlayabiliyor musunuz? Ve gidin Vatikan'ın Vatikan'ın sokağına, başınızı kaldırın. Vatikan'daki o tabelaları okuyun. Acaba fark var mı? Bundan yirmi otuz sene önce sıkıntımız vardı, derdimiz vardı, üzüntümüz vardı. Ama hiç olmazsa bir kardeşliğimiz vardı, bir samimiyetimiz vardı, bir dostluğumuz vardı, bir yüreğimiz vardı. Allah için yürüyüşümüz vardı, Allah için feryadımız vardı. Şimdi, şimdi herkes zenginleşti, imkan oldu, mevkiler, makamlar, aman ya Rabbi. Sonuç, neredesin samimiyet? O günler başörtüsü diye bir derdimiz vardı. Ama şimdi artık başörtülü bakanımız var. Ama şimdi sadece başörtüsü aksesuar oldu. Sokaklara bakın. Başında başörtüsü, çok af buyurun kısımda pantolonla geziyor. Bu mu başörtüsü? İçi boşaltıldı. Bunları birisinin konuşması gerekiyor. Birisinin anlatması gerekiyor. Açık ve net söyleyeyim. Şu anda doların inip çıktığını takip ettiğiniz kadar ezan vakitlerini takip ediyor musunuz? Doların inip çıktığını, benzin fiyatlarının inip çıktığını, bilmem soğan sarımsağın bilmem neyini konuştuğunuz kadar bu ümmetin ahlakının artık dibe düştüğünü de konuşuyor musunuz? Bir de bunu konuşun Allah aşkına. Sesiniz varsa, soluğunuz varsa biraz da bunu konuşun. Bak cuma günü buyurun işte. Cuma günü camiler boşaldı. Sokaklar hınca hınç dolu. Sorun hepsi bunlar, ben Müslümanım diyenler. Artık namazsız da cennete girileceğine inanmaya başladık. Kim dedi bunu, kim? Cennete girmenin şartları bellidir. İmandır. Dinin direği namazdır.